Şimdi Nuri abim, Sedat abim beni ipten aldı. Kendisi bana atatan babadan ötedir yani. Madem ki seni bana tavsiye etmiş, benim için eyvallah başımın üstüne. Sağ ol. Sağ ol Duran kardeş de benim öyle az değil, çok borcum var. Borç yiğidin kamçısıdır be Nuri abim, ödenir icabında. Ne kadar borcum var? 600 bin lira bankaya var, bir 60 bin lira da vergiler, kiralar falan. Ya Nuri abim be, böyle 3-5 için güzel ağzını yorma be abicim. Ben yarın sana temiz bir 700 bin vereyim. Ortak olalım icabında var mısın? Eh, hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Eyvallah abi. Ya abiler durak kapanırsa ben mahvolurum da. Fakat ya yani başka duraktan da bizi almazlar. Kalırız ortada Zaka. Arkadaşlar! Oy Dur babacığım, suratın böyle güldüğüne göre bana parayı buldum de. Esnaktan parayı buldun mu ağam Söyle! Durağa bir ortak buldum çocuklar! Aaaa! Ortak mı? He! Bütün borçlarımızı ödemeyi kabul etti. E, o zaman durak kurtuldu öyle mi? Kurtuldu Osman! Aa! Aa! Şükürler olsun! Şükürler! Peki nasıl biri bu ortak? Valla ne bileyim ben gördüğüm kadarıyla böyle aslan gibi, adam gibi sözünün neri birine benziyor. Valla tıpkı benim gibi delikanlı bir adam yani. He, ne demesin ne demesin. Yarın buraya gelecek ve hepinizle tanışacak arkadaşlar. Ama ben ül adamları pek severim valla. Buyursun gelsin. Kaptırayım birader seni Kavşa canım Derhal Birader be bir müzik koy da neşemizi bularım anladın mı? Bu ne biçim müzik ya? Kapa şunu Allah'ını seversen Milader. Müslüm Baba yok mu? Yok Orhan Baba? O da yok Ferdi Baba? Baba maba yok. Bu Avrupa müziğidir. İstersen dinle, istemezsen in aşağı hadi. Bana bak sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Sana öyle bir ince ayar çekerim ki şaşar kalırsın ha. Aa sen benimle nasıl konuşuyorsun be? İn aşağı hadi. İn aşağı İn derim sana. İndim aşağı. Aa! Lüka lüka yapışacak adamın alnını karıştırırım. Yakarım lan. Sen benim böyle açık havada ancak sigaramı yakarsın. Üldüreceğim seni, öldüreceğim. Sen beni değil anca vakit öldürürsün anadılma. Aaaa! Yakarım lan Abi yapma, ya. yapma! Yapacağım, yapacağım. Gel buraya! Paramı ver paramı! Al lan paranı! ne biçim atasın parayı be! Sen bittin oğlum, bittin sen! Bundan sonra karşıma çıkma benim! Sen benim karşıma çıkma! Lan, bırakın beni be! Bırakın! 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 Tırın bırakın! Bırakın! <laughs> Nuri kardeşlik, bu meslek beni öldürecek artık. Bırakacağım bu işi ben. Dur ya Osman, dur telaşlanma. Heyecanlanma, ee, ne oldu anlat. Arabama, bu arabama bir maganla bindi. Çok fena kavga yaptık yani. Ya Osman sen deli misin Allah aşkına ya? Bu krizde biz müşteri bulamıyoruz. Sen bulduğun müşteriyi dövüyorsun, kavga ediyorsun. Olmaz ki. Ya Osman Aga sen terminatör müsün Allah aşkına? Benim kabahatim değil be kardeşlik be. Benim kabahatim değil. Bak aramızda en mülayim olan kim? Ha Mehmet Hoca. Mehmet Hoca bile olsaydı gene de kavga ederdi o adam. Yo Osman abi Taksim'e benden insanlarla kavga etmem ben. Tamam. İnsanla kavga etmezsin, ama bu insan değil ki bu. Maymundan beş dakika önce yaratılmış bir goril bile ya. Ya adamı alma, çamur attın ha. Ya çamur atmam, ben çamur atmam. O evde bir kafa atacaktım bile ama işte etraftakiler hayır verdi. Tamam, tamam Osman, hadi gel. Hadi gel geç. Selamun aleyküm Nur abi. Saygılar. Eyvallah Duran kardeşim. Gel canım gel. Hoş geldin gel. Aman. Hoş bulduk abi. Gel otur şöyle. Eyvallah abi. Arkadaşlar tanıştırayım. Duran Bey durağımızın yeni ortağı. Öyle mi? Hayırlı olsun. olsun. Hoş geldin adam. Eyvallah. Aa! Aslanım ne işim var burada be? Asıl senin ne işin var burada be? Popo popo popo! Osman abi! Osman! Siz tanışıyor musunuz Duran Bey'le ya? Nasıl tanışmaz? Takside kavga yaptığım adam budur işte. Yapma ya! Osman bey! Duran Bey durağımızın yeni ortağı. Vay! Osman'a yani baltayı taşa vurdun. <laughs> Ayy! Demek sen de burada çalışıyorsun ha? Kartlık kork Osman. Müşteriye saygısızlık yapan şoförün gözünün yaşına bakmam bilesin. Olmuş bir tatsızlık unutalım gitsin değil mi? Ee, evet. Canım yani ağam olur böyle şeyler yani. Neyse biz e, içeri geçelim de konuşup kontratı imzalayalım. Önemli olur abi. Evet. Buyur abi. Duran abi ben bu Duran en e, kıyak şoförü Sinan. E, emrine amadeyim abiciğim. Ah örmetler e, saygılar abi korktu bende? Ee, korktu öyle mi? Ya Osman Aga, sen ne şanssız bir adamsın ya. Koskoca İstanbul'da kavga etmek için gittin gittin de durağın yeni ortağını mı buldun? Bravo yani. Nerede <laughs> bileceğim ben Nuri kardeştim bu gorili ortak diye alacağını? Geliyor. Ha, <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Osman Aga. Abi bizim var mı? Buyur canım. Eyvallah saygılar. Arkadaşlar, Nur abi benim büyüğümdür. Bu durakta o ne derse olur. Sağ ol Duran kardeşim. Saygılar abim. Arkadaşlar. Benim de size diyeceklerim olacak. Delikanlı gibi peşinen konuşalım da sonradan demedin olmasın. E, Valla çok doğru söyledin Duran abi. E, saygılar, e, hürmetler abi. Aa, pis patron yalakası ne olacak? Arkadaşlar ben dürüstüm. Dürüst adamı severim. Şoför adam üç yatçı olmayacak, yalan olmayacak, dolan olmayacak. Müşteriyi dolaştırmayacak. Çok haklısın Duran abi. Vallahi çok haklısın. Tıpkı benim gibi. Ben çok dürüstümdür. Yalanım yoktur, dolanım hiç yoktur. Üç kağıdı hiç sevmem. Müşteri de hiç dolaştırmam. Yani sen beni tarif ettin Duran abi. Bir ismimi söylemedin yani. Hakikaten adam. Yani aynı sen. Değil mi? Değil mi? <laughs> Şoför adam Müşterini dersi haklısın diyecek. Eyvallah diyecek, ağamsın diyecek, paşamsın diyecek. Müşteriyle kavga etmeyecek. Müşteri veli nimettir. Bilmem anlatabildim mi? Merak etmeyin Osman abi, çok iyi anladık. Ama hiç öyle görünmüyor. Hoş geldin Egam. Eyvallah koçum. İşe gideyim de ben. Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Selamun aleyküm koçlar. Hoş geldin patroncuğum. Hoş geldin patron. Eyvallah da bir daha burada oyun oynadığınızı görmeyeceğim. E, duydun mu Hüseyin? Duydum. Bu <laughs> ne be? Bu ne uyuyor burada ya? Evi yok mu bunun kardeşim? Turan abicim evi vardır da evinde uyuduğunu hiç görmedik bu bari. Evet Sinan abi genelde burada uyur. Alo. Haydi koçum kaç. Üsküdar'da sabah oldu. Alo. Ali Kemal bu Bana bak kalk dedim mi kalkılacak kardeşim? Kalk lan! Ali Kemal bana Duran abinin taktığını yapma. Kulum mu tutturur Kalk! Lan Ali Kemal kıracağım seni. Ana! Duran abi! Abi hürmetle! Anam! Kolum! Anam ben saygılar abi. Sen niye yatıyorsun burada? Şey Duran abi ben karım Gülübük'le kavga ettim o da beni evden kovdu. Kalacak yer yoktu ben de buraya. Ya delikanlı adam böyle sefil edilir mi ya? Sen merak etme ben yenge hanımla konuşur sizi barıştırırım tamam mı kardeşim? Hadi bakalım. Tamam dur abi. Hadi kalk toparlan bakayım toparlan. Günaydın. Günaydın. İyi akşamlar demek istediniz herhalde. He? Anlamadım. Kardeşim saat kaç olmuş siz daha işe yeni geliyorsunuz. Burası ekmek teknesi. Buraya erken gelinecek icabını anladın mı? Ee, günaydın arkadaşlar. Aa, en geçte sen geliyorsun Osman Aga. olmuyor ki kardeşim. Aa, ben hep bile geç geliyorum. Yani sen hep geç geliyorsun öyle mi? Ha. Oh, kebap. Lale devri bitti Osman Aga. Bundan sonra Dura erken gelinecek. Yoksa bozuşuruz anlanınmayacak icabını Günaydın Nur abim, saygılar abim, hoş geldin. Buyur abim seni şöyle alayım ben. Buyurun, buyurun abi. Buyur. Biz de şoför arkadaşlarla birinci ince hasbal ediyorduk icabında. Saygılar abim. Ali Kemal. Evet Doran abiciğim. Ha, burada mıydın? Nur abimin kahvesini kap bakayım koçum. Hemen kap. Hadi canım. Sizler de oturun miladerler.